Merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir tarifle geldim. Sarma yapacağız. Kışın hazırlıklarımız başladı. Sarmaları yapacağız. Güzel şişelerimize yerleştireceğiz. Ondan sonra düdüklü tencerede şişelerimizi kaynatacağız. Kışa çok güzel sarmalar yapacağız. Hiç içinde erime, patlama, dağılma hiçbir şey olmayacak. Gayet güzel, mis gibi kokusunu da muhafaza ediyor içinde. Hamurlaşma, yırtılma hiçbir şey olmuyor, emin olabilirsiniz. Ben çünkü her sene bunu 10 senedir her sene yapıyorum. 50, 60, 100 şişeye kadar yapıyorum. Çalışan hanımlara çok faydalı. Hemen böyle işte geldikleri zaman 5 dakika içinde pişirebilecekleri bir sarma oluyor. Bir deneyin. Birkaç şişe yapın. Deneyin. Şimdi önce sarmalarımızı güzelce saralım. Hiç sarmaların içine su koymadan düdüklü tencerede kavanozun dışına koyacağız. İçine hiçbir şey koymadan kaynatacağız. O yüzden hiçbir şeyi yok. Hamurlaşması falan yok. Bir deneyin bakalım bu sene bir iki tane yapın. Ondan sonra sürekli yapacaksınız. Sarmalarımı sardım. Bu büyük bir şişe. Bu 6 kişilik. Bu onun bir küçüğü 4 kişilik. Bu şişede 2 kişilik olmak üzere ayrı ayrı şişelere yerleştirdim. Şu şekilde sarmaları güzel dizin içine. Evet, şöyle şu şekilde hiç içine tuz, yağ, su hiçbir şey koymayacağız. Unutmayın. Hiçbir şey koymadan sadece ağzını kapatacağız. Düdüklü tencereye koyacağız. Bunu 15 dakika kaynatacağız düdüklü tencerede. Ondan sonra çıkaracağız. Yemeğimizi yapacağımız zaman tekrar bunu bir 10 dakika bir bardak çay bardağıyla, en küçüğüne çay bardağıyla su yeterli olur. Buna da mesela çay bardağından 1,5 çay bardağı olur. Buna da bir su bardağı suyla tekrar pişireceksiniz yerken. Hani bu düdüklünün içinde tamamen pişmiş olmayacak. 15 dakika kaynatıp kapatacağız. Arkadaşlar, düdüklü tencereden sarmalarımı çıkardım. 15 dakika kaynattım. Daha buharı içinde. Şimdi artık bunlar soğuduktan sonra bir dolaba kaldırın. Pişirirken unutmayın. Açacaksınız, içine bir su bardağı su, yağını, tuzunu koyup bir 10 dakika kaynatın. Herkese afiyet olsun. Mutlaka deneyin. Beğenmeyi unutmayın.